Günaydınlar arkadaşlarım. Günaydın dediğime bakmayın. Saatlerimiz şu anda 1.30. <laughs> Uyanamadım bugün. O kadar zor kalktım ki arkadaşlar. Kendimi yataktan resmen kazıdım. Kalkamadım yani. Neden bilmiyorum. Kalkamadım. Bu ara zaten hani oruç zamanı gerçi zaten böyle oluyorum ben. Bir türlü yataktan kalkamıyorum. Gece geç de yatıyorum. Dün de biliyorsunuz ki iftar falan vermiştim zaten. Aşırı yorgundum. Şimdi markete gideceğim. BİM'e bir uğrayacağım. Bakalım neler var. Bugün BİM'in aktüel günü neler gelmiş. Şunu kapatayım da. Bir gideceğim, bakacağım neler var. Bir şey kalmış mı daha doğrusu. Organizer falan filan gelecekti. Airwick oda kokuları gelecekti. Benim kullandığım bu bahar çiçekleri var. O gelecekti. Onlara bir bakarım, varsa alırım. Yani gelen şeyleri size göstermeyi unutuyorum bu arada. Geçen gün unutmuştum. Gerçi kum kabı almaya gittiğimde hiçbir şey kalmamıştı. Şimdi bir gideyim, yine geç kaldım ama yapacak bir şey yok artık. Bakalım neler var, neler gelmiş. Orada bir şey görürsem de gösteririm dedim. Ben bu arada dedim mi kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün iftara annemdeyiz. Yemek yapmayacağım. Üst kattayız yani. Belki çıkıp orayı bir süpürürüm, silerim annem yemek yaparken. Masayı falan hazırlarım. Bir bakalım. Duruma göre zaten açarım kamerayı. Şimdi çıkıyorum. Şöyle tokalar gelmiş. Alsam mı diye düşündüm de. Yani kırılabilir. Güzel duruyor ama şu şeyler var. Neydi bunların adı? Lotus toka. Makyaj çantaları. Kutularını çok beğendim. <laughs> Şampuanla dışarı. O da güzel.
Ne yapıyorsun? Bayramda gidiyor musun?
Yok, buradayım. Sen neredesin? Burada mısın?
Benim Büşra'm doğum yapacak ya, ben ondan inşallah bayram yapacağız hayırlısıyla.
Tamam, en güzel bayram daha ne?
Yo, evet Canım.
kurtarsın. Allah kurtarsın.
Sen ne yapıyorsun?
Lavanta sevmiyorum.
Kızlar iyi mi?
Biraz işim vardı, ona gittim. Dönüşte dedim bir şeyler onları alayım. Bir daha geldim. Sonra çok kalabalık oluyor.
Ben de bayram başı çıktım da.
Glade şeyleri kalmamış. Yok yani.
Görüşürüz abla.
Sağ ol canım.
Burada vücut losyonu varmış. O benim.
Beyaz sarı şey.
Ha, bu renk koruma mendili. Şöyle deodorant falan. Başka da bir şey yok yani, benim aldığım bir şey yok burada maalesef.
Evet, bakalım Aynur Hanım neler hazırlamış bize. Sıcak bu. Buna ne deniyor bilmiyorum yani, adı ne bilmiyorum. Ve patlıcana sarılı köfteler. Kapatalım. Burada soya soslu tavuğumuz var. Allah <laughs> yandım. Çekmiş. Tavuk soya sosu koyduk. Şimdi krema koyduk da çekmiş. Burada çayımız var. Çorbamız var. Şurada pilavımız var. Burada böreğimiz var. Börek bu arada şeyde, masada, masayı da gösteririm şimdi. O yüzden burada kalanı bu şekilde. Şurada pidemiz var. Burada dolmamız var. Ve salatamız var. Ve tatlımız da dolapta. Tatlı da damat tatlısı yapmış annem. Şöyle kakaolu falan bir tatlı. Altı muhallebi gibi galiba. Üstü kakaolu sanırım. Böyle bir şey. Ya da tamamen kakao da olabilir. Bilmiyorum, bakacağız artık. Evet, bu şekilde masayı da göstereyim. Böyle. Bile. Kalabalık olunca <laughs> kocaman masalar oluyor. Günaydın arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Size bugün bir kargom var. Çok mutlu olduğum bir kargo. Onu göstereceğim ama ondan önce şimdi saatlerimiz şu anda bir yarım saat önce falan uyandım. <laughs> Ramazan'da maalesef biliyorsunuz ki uyku düzenim aşırı derecede bozuluyor. 12.30 1 gibi falan uyanıyorum. Bütün günüm gidiyor. Ama bir 6 gün falan kaldı zaten. Sonra tekrardan düzene sokarız inşallah. Şimdi bugün bir uyandım, dedim ki bayağı uzun zamandır oje sürmüyorum. Tırnak bakımı falan yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bir tırnak bakımı yapayım istedim. Şöyle tırnaklarımın etlerini temizledim. Birazdan da peelingini yapacağım ama bu elimi temizleyemedim daha. Onu temizleyecektim şimdi. Oje de sürmüyorum. Çünkü sürekli bir işlerle uğraştığım için ojelerim de çıkıyor. Kalmıyor yani elimde. Ama elimde şöyle top coat, base coat bir şey daha vardı. Adını unuttum şu an. <laughs> Onlar var. Primer. Primer var. Şöyle. Bunlarla kalıcı oje gibi bir şey de yapılıyor. Ama tam olarak hangisi sürülüyor falan bilmiyorum. Birazcık araştıracağım. Böyle bir kalıcı oje gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Yani ojenin üstüne bunlardan birini sürüyorsunuz. Çıkmıyor oje. Tırnaklarımın etlerinin yanlarında da hep böyle şeytan tırnağı diyorlar ya. Söyle diyoruz yani. Onlardan var. Yara oluyor, acıyor. Şimdi şu acıyor. Şimdi bunda da olmuş. Bakalım, ben şimdi bu tırnak etlerini bir temizleyeyim. Sonrasında peelingim var tırnak için. Çok uygun fiyata almıştım. Memnun da kaldım. Onu yapacağım. En son oje kısmında da video çekerim. Ama hangisi olduğunu şu an bilmiyorum. O yüzden birazcık araştırma yapıp sonra Tekrardan kamerayı açarım. Ama çok güzel oldu yani, tırnaklarımın etlerini falan temizledim. Şurada etler var mesela. Bunlar temizlendi. Şimdi peeling yapınca da daha da temiz duracak. Bakalım bir bakım yapayım dedim. Sonra da belki edit yaparım bugün. Hakan da yine Ankara'ya gittiler. Onların eğitimleri falan oluyor. Bugün Ankara'ya gitti. Bugün günlerden çarşamba. Cumartesi günü dönecek. Yani 3 gün mü 4 gün mü ne yok. Akşama yemeğim de yok yani iftara. Çorba yapacağım kendime. Bir de kolay bir şey yaparım ya. Tavuk mavuk bir şey yaparım. Basit. Çok uğraştıracak şeyler yapmam. Evet, şunlar bitti. Şimdi gidip bir peeling yapayım. Şimdi şöyle beyaz oje sürdüm arkadaşlar da bu beyaz oje yani akşama kadar mahvolacak biliyorum. Ne yapsam <laughs> tekrar geri mi çıkarsam bilemedim. Çok seviyorum aslında böyle hani bembeyaz bir görüntü ya da French çok seviyorum ama maalesef böyle durmuyor ya. Bir de tırnaklarım şu an çok uzun değil ya. Mükemmel güzel durmuyor. Yani şu tırnaklarım hani bir tık daha güzel ama diğerleri böyle mantar gibi duruyor. Sevmiyorum o görüntüyü. Uzun seviyorum ben böyle. Ama güzel yani şu anda hani duruşu şekli falan güzel, kurudular da. Sürekli hani iş yaptığım için o yüzden yani bunlar böyle kalmaz muhtemelen diye düşünüyorum. Artık olduğu kadar. Ama tırnaklarımın mesela şu andaki görünüşünü beğeniyorum yani, hoşuma gidiyor. Bakın tertemiz ve manikürlü gibi gerçekten. Etler de yok. Peeling de yaptım. Baya böyle bakımlı duruyor. Hello, günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Yine bu videoda nerede kaldığımı gerçekten hiç ama hiç hatırlamıyorum. En son galiba yemekler işte annemde iftardaydık, onu çektim. Yok pardon, bir de dün mü? Önceki gün mü? Ne, dışarı çıkmıştım yani BİM'e falan gitmiştim. Onu çekmiş olabilirim. <laughs> Bir gün oturuyorum arkadaşlarım. Kapı çaldı, kargo geldi. Şöyle bir tane kargom. Dedim ki Allah Allah, bu düşündüğüm şey mi acaba? Çünkü ben almadım. Bir tane kutu ve içerisinden yine bir tane kutu. Bir açtım ki arkadaşlar. O çok istediğim saat. Bu arada burada sivilce çıktı. <laughs> Sıktım ben de onu. Kırmızı gözüküyor şu an. Bu saati çok istiyordum. Hakan zaten diyordu ki sana almayı düşünüyorum diyordu bana. Birkaç kere söylemişti alacağım diye. Ama benim böyle şeyim var arkadaşlar. Bu saati çok seviyorum ama ilk beğendiğim zamanlarda saatin fiyatı 700 lira falandı ama tabii bundan bir 3-4 sene önce o zaman 700 lira çok büyük bir paraydı. Çünkü şöyle 3000 lira mı, 2700 mü, 2800 mü ne asgari ücretti öyle söyleyeyim. 750-800 lira civarındaydı ücreti. Çok pahalı geliyordu bana o zaman da. Sonra dedim ki neyse şimdi dedim almaya gerek yok. Hatta onun benzeri yani bu saatin benzeri şu saati almıştım. Ondan sonra bunu bayağı uzun yıllar kullandım. İşte o zaman aldığımdan beri kullandım ama daha önce de söylemiştim. Zaten yanlarında da artık Böyle soyulmalar olmaya başladı. Yani hiçbir bozulma, hiçbir su geçirme gerçekten yaşamadım ama bakın şuralardaki böyle soyulmalar artık bayağı çoğalmaya başlamıştı. Ben de bunu her gördüğümde Hakan'a da gösteriyordum, bak bunu beğeniyorum falan diye. Hakan saatleri çok seviyor bu arada. Kendisinin de Casio G-Shock olan modelinden var bizde de, yani onun kendisinde var 3-4 tane. Onları değiştirip değiştirip takıyor ve uzun yıllardır hep onu kullanıyor. Sadece arada bir işte pili bitiyor, kordonu kopuyor falan, onları değiştiriyoruz. Saate hani hiç acımıyor. <laughs> Yani verdiği paraya falan hiç acımıyor. Bana pahalı geldiği için kıyamıyordum aslında almaya. Bir sene sonra falan dedim ki şu saate bir bakayım dedim. Yine aklıma geldi, hatırladım. Bir de birinde görüp çok beğenmiştim. Onu da gördüm tekrardan. Bir fiyatına bakayım dedim. Fiyatı asgari ücret falan yükselmişti ama fiyatı olmuş 8-9 bin lira. O zaman yine bana çok pahalı geldi. Yine kıyamadım saate, alamadım. Neyse dedim, daha sonra tekrardan bakarım falan. Yani şu anda da fiyatı çok pahalı ama Hakan'da da, yani Hakan kendisi zaten dediğim gibi hiç böyle paraya çok şey yapmaz yani. Ben mesela bazı şeyleri kıyamam, alamam ama Hakan önemsemez yani. Ta o zamandan beri bana diyor ki al al diyor o saati. Sen diyor onu çok beğeniyorsun. Hatta bana da o Casio'nun G-Shock'larını almak istiyordu. İstemedim ben çünkü onlar biraz daha kaba, böyle erkeksi duruyor. İstemedim, sevmedim onu. Bunu çok istiyordum. En sonunda almış. Zaten geçen diyor da saati alacaktım sana. Casio'nun şeye gittiğimizde Eminönü'ne gitmiştik ya, Casio'nun merkezi var demiştim. Orada yine saat ve saatin de bir yeri vardı. Orada biz sormuştuk bunun var mı diye. Sadece orada vardı. Fiyatını falan sormuştuk. O gün, ondan sonraki gün dedi ki gidip alacaktım ama gidememiş ondan sonraki gün. Başka bir iş çıktı, gidemedim dedi. Alacaktım saati dedi. Ben dedim ki boş ver şimdi çünkü fiyatı yine pahalı. Boş ver neyse dedim, pahalı çünkü. Yani yine içimden <laughs> gelmedi o parayı vermek. Zaten dedim bu saat de ona benziyor falan dedim. Hatta bir tane daha almıştık yine Eminönü'nden. O gittiğimiz zamanlarda buna benzer. Onları takarım, sıkıntı yok dedim. Ondan sonra bir şey olmaz falan dedi ama sonra unutmuştum. Bir gün kapı bir çaldı. Kargo geldi. Bir baktım saati almış. Teşekkür ediyorum kocacığım. <laughs> O hiç şey yapmıyor arkadaşlar. Saate ya da hani benim istediğim bir şeye verdiği paraya hiç üzülmez. Zaten diyor yıllarca takacaksın, bir şey olmaz diyor. Daha o zamandan beri bana al al diyor da ben alamadım. Kendisi almış sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bu en istediğim, yani en çok istediğim şeylerden biriydi bu saat. Çok çok mutlu oldum. Teşekkür ederim kocacığım. O bu hafta yok. Ankara'da eğitimleri var. Eğitime gitti. O yüzden bu hafta yok. Birkaç gün sonra tekrardan gelecek. Bir de 10 bitkiselden şöyle bu ayki siparişlerimiz gelmeye başladı. Bu Hakan'ın adına verdiğim sipariş. Bir de kendi adıma verdiğim sipariş var. O da kargoda gözüküyor. Gelsin ikisi birlikte açarım sizinle. Şimdi dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Bir markete gideceğim. BİM'e falan uğrayacağım. Bakalım ne var ne yok. Geçen gittiğimde gerçi bir şey yoktu ama bakacağım, yine bir dolaşmış olurum. Bir de birkaç işim var. Onları halledeceğim. Geleceğim. Belki bir tatlı yaparım. Yine muhallebili kolay böyle tatlı bakacağım internetten. Kolay gelen bir tatlı varsa onu yaparım diye düşündüm. Böyle şimdi ben bir markete gidip geleyim.
Evet, selamlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Hakan gelecek bugün. Cumartesi günlerden. Dedim ki tatlı yapayım çünkü o akşam tatlı istiyor iftardan sonra. Ben de böyle bir tatlı yapayım dedim. Kendime de bir bahane tatlı yemeye. <laughs> Unumu, şekerimi çıkardım. Sütlerim burada, nişastam burada. Her şeyi hazırladım. Kakao da şurada. Yine bayağıdır video çekmiyorum birkaç gündür. Dün edit yaptım, <laughs> paylaştım. Uzun zaman sonra video. Bir hafta falan olmuştu galiba. Vallahi hiç müsait olamadım. İşte kargo işleridir, bilgisayardaki işlerimdir. Hani onlara öncelik vermek zorunda olduğum için biliyorsunuz artık. Hiç de YouTube'a bakamadım. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan buradayım, sizlerleyim. Bisküvili pasta yapacağım arkadaşlar. Petibörüm var elimde. Misafirliğe geldiğinde getirilmişti. O petibörler durdukça bayatlayacak. Ben dedim ki bari onu değerlendireyim. Petibör bildiğimiz muhallebi yapacağım ama kakaolu muhallebi. Petibörlü ve kakaolu muhallebi böyle. Şimdi malzemelerimi de hazırladım. Hemen hızlıca hepsini tencereme döküp pişirmeye başlayayım.
Evet arkadaşlarım, tatlımız hazır oldu. Çok güzel gözüküyor. Bakalım akşam yiyeceğiz artık. Şimdi sıcağı çıksın. Dolaba alacağım streçleyip. Borcamımı da ilk kez kullanmış oldum. Süslemesini de artık servis yaparken yaparım diye düşünüyorum. Bir de şurada kargolarım var. Onları da sizinle birlikte açalım ve bu videoyu da burada kapatalım. Ama şarjım bitti. Şimdi kameramın şarjını değiştirip geliyorum. Arkadaşlar kargolarımı birlikte açalım demişim. Fakat onları da eklediğimde şu anda 38 dakika, yani 40 dakika yaklaşık oluyor. O yüzden biraz fazla oluyor. Yani ben onu kessem kessem 35 dakikaya falan indiririm. Ben diyorum ki bu videoyu burada kapatayım. Alışverişimi hemen başka bir video, böyle minik bir video olarak paylaşırım. Ondan sonrasında tekrardan zaten vloglara devam ederiz diye düşündüm. O yüzden videoyu kapatmaya geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.